Çıkıyorum. Çık. Ver.
Ne yapıyorsunuz siz kızlar?
Bak, eniştemin aldığı doktorculuğu oynuyoruz.
Ben de sessiz sessiz bakıyorum ne yapıyorsunuz diye.
Gel. Dişin. Şimdi sen oradan gel. Dişçiye gelmişsin.
Sen doktor mu oldun?
Arkadaşlar size bir tane hikayemi anlatacağım.
Buyur bakalım.
İçine gittiğimizde diş doktoruna gittik ama teyzem orayı tanıyor, çok iyi tanıyor. Annem dolgu yaptıracağım dedi ama oysa ki bana şaka yapmış. Dişimiz işte böyle makas mıydı neydi? Onu koyacakken annem bana ne dedi biliyor musun? Temizliyor onunla, temizliyor. Ben dedim ki anne o zaman niye pamuk yok dedim. Annem
Ama sen çok korkmuştun.
Ama arkadaşlar ya.
Bir de dolgu yaptırmaya gittik ama doktor dedi bunun altında diş çıkacak. O yüzden bu üstteki dişi çekmek zorundayız. Sen de bayağı ağladın ama.
Ama anne Türkiye'ninki gibi zannettim.
Ama orada çok kolaydı değil mi?
Hı hı. Oo, müşteri geliyor, şuna bak.
Müşteri mi?
<laughs>
<laughs> Hastalar müşteri mi oluyor Melis'ciğim? <laughs>
Ne bileyim ben.
Ne bakıyorsun?
Kapat ağzını.
Tam bir sor da hastaya ne şikayeti var?
Ne şikayetin var?
Dişim çok acıyor.
Dişi çok acıyorsa niye kalbini dinliyorsun?
Hayır, kalbini dinlemiyorum.
<laughs> Dişini mi dinliyorsun?
Ağzını kapat. <laughs> Ya bakıyorum hangi dişin ağrıyor diye.
Ne alaka?
Senin şu arka dişin acıyor.
Ultrason mu yapıyor? He, o.
Nereden bildin kız?
İşte biliriz kardeşim. Gel. Gel. Gel, gel, gel.
Ne yapacak acaba?
Yakın arkadaşım ama.
Doktor mu yakın arkadaşın? Ha.
Aç ağzını.
Uyuşturuyor.
Kızdırma.
Sen nasıl bir doktorsun ya?
Arkadaşım diye yaptım.
Aa, nasıl bir
<laughs>
Gözlüğü takmayı unutmuşsun.
doktor? O yüzden galiba başka bir dişini şey yaptı, iğne yaptı.
Hayır, hayır, o dişim.
Hayır.
Benim bu dişim.
Hayır, hayır, hayır.
O zaman çok acıyacak. O zaman çok acıyacak.
Aa, sen gözlük takmadığın için mi yanlış yaptın?
Dur o zaman tekrar ben bir bakabilir miyim? Tekrar bir...
Ne ya? Bir saniye, o şey mi? Ultrason mu?
Ya bir gel.
O ultrason mu Melis?
Ya kadar gel.
Ay.
Hadi hasta düşme hadi. Muayene ediyor seni doktor ya. Allah Allah.
Tamam, şu öndeki şey tamam.
Biraz önce diğerini söylediniz doktor hanım.
Ya ne bileyim ya.
Hayır, gözlük takmamıştı ya.
Körüm çünkü. Dur bir. Heh.
Hadi bakalım tak gözlüğünü.
Gel. Bu canını acıtmayacak. Aç ağzını.
Aa,
Uzaktan yaptın ya. Acıdı mı?
Bir şey yaptım. Bir şey yaptı mı ki?
Dur bakayım bir. Ya.
Doktor hanım, o ne? Kaşık mı?
Ay, şuradaki dişin çok çürük.
Ne yapabiliriz?
Durur musunuz?
Çürük değil hanımefendi. Ben daha dişlerimi yeni taktırdım. Bu yani yapay zeka.
<laughs> Yapay zeka.
Hasta düştü, hasta düştü. Tam orada ben de elini tutuyorum.
Bir metre.
Dur dur, elini tut. Bir metre mi? Ne bir metre?
Ay!
Neymiş o bir metre? Dişin bir metre misin? Bu nasıl bir doktor? Yatarak mı çekiyor dişini?
Aa, ay! Sıfır. 0 metre.
Hasta bayılacak.
Çekeceğim.
Hele şükür yerinden kaldırdı hastayı ya.
Siz bakmayın.
Röntgen mi çekiyorum?
Bakayım şuradan. Ya bu nedir ya? Dişinin altında diş var.
Aa, sen nasıl röntgeni çektin ya? Bakayım.
Bakın.
Aa, dişinin altında diş varmış ya.
Bak. Senin haberin yok.
Aa,
Dişinin altında diş var.
ne yapmamız gerekiyor?
Ama çekerken canım acıdı bir de.
Dur, daha
Oraya
Daha çekmedi.
çekmedik. Daha çekmedik ya.
<laughs>
Hayır, çekerken öyle değil yani. Röntgen çekerken canım acıdı.
He.
Acıyabilir çünkü hani bunu koydum ya. Gel.
Ama o bir fotoğraf gibi ya. Yine mi? Ne yaptınız doktor hanım?
Ne yapıyorsunuz ya siz?
İyiyim, sen ne?
Polise vereceğim.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Gidiyorum ben.
Aa, ne oldu? Hasta gitti.
Gel dişini çekeceğim.
Aa, dişim, dişim doktor hanım.
Çekil. Acil. Efendim hanım.
Doktor hanım, dişimi kırdım. Canım çok acıyor.
Gelin hadi oturun. Gelin bakalım, röntgen bir çekelim. Gelin. Bakayım şuradan bir kağıdımızı alalım. Aç ağzını. Koyalım. <gasps> Dişinin üstünde diş var.
Bunun da mı?
Evet.
Biraz önceki hastanın da öyleydi.
Gelin. Şu üstteki dişiniz değil mi?
Hayır.
Ne tarafta?
Bu tarafta.
Aç. Açıl be sen de ya.
Aa, bu da sizin yardımcınız mı?
Dişim, dişimi çektiniz.
Gelin, gelin. Dur çekeyim ya.
Konuşuyorum.
Bir de hangi şurada değil mi?
Ne? Bu ne? Makasla mı kesiyorsun dişini?
Göstereyim mi dişlerinizi?
Ne çektiniz? Dişini.
Üç tane çekmeyin lütfen hanımefendi. O kadar dişleriniz.
Bu yakışıklı da yardımcı mı doktor mu ne ya?
Şöyle çürük bir diş.
Aa, dişiniz ne çürümüş. O bir. Kaç tane çektiniz ya?
Bu üstteki diş.
Aa, bakar mısınız?
Bu da şu alttaki dişin üstteki diş.
Ama üçünü bir arada mı çektiniz?
Evet.
Oluyor mu öyle?
Evet.
Benim dişlerim onlar.
Evet sizin. Ben de
Doktoru çağır, doktoru çağır.
doktor hemen bakın kalbi atıyor mu? Hastayı ambulansla götürdüler. Vurdum vurdum daha çok acıdı. Uyandı ama daha çok bayıldı ya.
Ben de birinci hasta senden kaçtı. İkinci hastayı bayılttınız. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya hayır, dişine bakmak istedi. Biz de dişini gösterdik.
Aa, hadi bu yardımcı mı? Ne bu yakışıklı kim ya?
Gel. Gel çocuğum. Gel. Anam. Söyle. Söyle.
Doktor hanım, doktor hanım. Hastaya yardım eder misiniz? Hasta çok yaşlı ya.
Gözüm düştü.
Uy, anne dişi düştü.
Nasıl ya? Hani?
Herhalde sallanan dişi mi düştü ya bunun?
Bu yaşlı nine nasıl alınır? Dişine bir bakabilir miyim?
Kanlı kanlı.
Aa, doktor bey. Bir müdahale eder misiniz? Ben değilim, ben hasta değilim. Bayılmış mı? Bir kalbini dinler misiniz? Gözlüğü kırıldı ya.
Uy.
Anam. Yaşlı teyzeye yardım edin lütfen.
Görmüyor musun?
Gözlüğüm nerede görmüyorum, yok gözümde. Gözlüğüm. Ha, gözlüğüm nerede?
Buradayız, buradayız.
Ha.
Paniklem. Kalbini bir dinle, kalbini bir dinle Mert.
Ya gene kırdın ya gözlüğünü ya.
Ay kalbim duracak. Oy. Ana.
Ölecek, kalbini bir dinler misiniz doktor? Niye gülüyorsunuz? Çabuk. Kalbini bir dinle. Gıdıklıyor. Kalp masajı, kalp masajı yaptı. Ah.
Anam.
Öldü. Öldü mü?
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Allah rahmet eylesin diyor. Tamam, tamam, tamam.
Kalk ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba öncelikle.
Kör müsün sen, görmüyor musun hala?
Arkadaşlar.
Yok yok. Tam kırdı gözlü. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz
Like atmayı, abone olmayı, tintayı unutmayın.
unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.